Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Sevgili VGT takipçileri Hit Transfer'in dördüncü aracıyla birlikteyiz. Aracımız Ford Transit Custom ve Şenol abi şoförü. Abi merhaba hoş geldin.
Merhaba, teşekkür ederim.
Ee, firmanızın 3 aracına taktık.
Evet, evet,
Gayet memnun kaldınız. Çok yakıyor dediğiniz dördüncü araç da geldi.
evet.
Nedir abi durum?
Bu araba çok yakar. Şu anda durum çok iyi. Daha önceden yani hissetmediğim gaz pedalını şu anda gayet iyi hissediyorum ve hiç basmadığım halde araba kendi halinde gidiyor.
Kendi halinde gidiyor.
Evet, kendi halinde. Şu anda motoru da yormuyor. Devri de gayet güzel.
Evet.
Yani yakıt yakıttan ziyade araba rahatladı zannediyorum. Biraz motorda sesi bile değişti arabanın.
Evet.
Şu anda arabanın gidişi, toparlaması falan çok iyi.
Çok iyi.
Evet.
Zaten derdimiz motoru rahatlatmak.
Evet. Zaten motoru rahatlattığımız zaman da yakıt otomatikman düşüyor zaten.
Düşüyor.
Evet.
Aynen öyle. Gaza neredeyse hiç basmıyorum.
Sıkı. Basmıyorum şu anda hiç yani sadece ayağım üstünde duruyor.
Ayağının üzerine duruyor.
Evet.
Çok güzel.
Ayağımın ağırlığıyla gidiyor şu anda. Yani ayağımın ağırlığıyla 70 kilometrede şu anda araba seyrediyor.
Evet. Çok güzel.
Yani basmıyorum arabaya şu anda. Hatta ben basmıyorum ama kendisi yükseliyor. Bakın şu anda.
Evet, sabit oranda gaza hafif dokunuyorsun ve hızlanıyoruz değil mi?
Evet. Hiç basmıyorum yani. Araba kendi şu anda hızlanıyor. Ayağımın ağırlığıyla gidiyor yani.
Çok güzel. <laughs> Bu, bu araç tasarruf etmez de ne yapar abi?
Aynen vallahi bu çok iyi ya. Arabayı çok rahatlattı.
Süper. Teşekkür ederiz görüşlerin için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Tavsiyen var mı?
Tavsiyem var herkese. İnşallah arabası çok yakın herkes gelsin. Ben kendi aracıma da taktıracağım arkadaşlar bilginiz olsun.
Eyvallah.
Evet.
Anadolu geliyor. İş.
Evet Anadolu getiriyoruz. Onun da videosunu çekeriz inşallah.
İnşallah.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olasın. Ağzına sağlık abi.
Size sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri artan yakıt fiyatlarının altında ezilmeyin. 25 liranın üzerine çıkıyor fiyatlar. Gelin ücretsiz test edin. Memnun kalırsanız VGT'nin memnun kalmama ihtimaliniz, bu değişiklikleri yaşamama ihtimaliniz yok. Tüm ticaretler hepinizi bekliyoruz.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.